İstediğinde tıkla çalış hem de her saatte. İçerikler kaliteli, hepsi şahane.
Özel ders alamıyorsan üzülme, şifreli matematiğe tıkla düşünme. Hedefe ulaşmak daha da kolay artık.
Değerli arkadaşlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Abdülaziz Gürbüz. 52 günde matematik kampına devam ediyoruz. Sizlere çok az bilgi verip çok fazla soru çözüyorum. Daha çok fazla soru çözeceğiz. Hatta bu konunun sonunda çıkmış soru benzerlerini de birebir benzerini de çözeceğim. Her konuda bunu da yapacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlarım. Sizler için ben en güzelini düşünüyorum. Siz sadece keyfinize bakın, dersinize çalışın. Başaracaksın. Ben nasıl başardıysam, ilk sınavımda atandıysam sen de atanacaksın veya üniversite sınavında istediğin yere gideceksin. Hiç merak etmiyorsun. DGS, ALES, KPSS, TYT hiç fark etmiyor. Matematikte mantık aynıdır. Eğer bir farklılık olduğu zaman, yani farklı bir konu olduğu zaman zaten ben onu ilgili oynatma listesine koyarım. Mesela TYT'de son 1-2 konu farklı. Onu zaten ben sadece TYT için anlatacağım. Zaten video başlığında da belirteceğim. Yani bunları siz düşünmenize gerek yok. Kanalımın ana sayfasına gir. Orada ilgili sınavına ait oynatma listesini düzenli takip edebilirsin. Arkadaşlarım bazen doktor et yemeyi yasaklar. Neden yasaklar? Hastanın kötülüğü için mi yasaklar? Hayır. Hasta iyi olsun diye, ileride daha fazla et yesin diye kısa süreliğine yasaklayabilir. Bizler de sınav döneminde sizlere çok gezmeyin diyebiliriz. Veya arkadaşlarım farklı farklı şeyler diyebiliriz. İnan senin iyiliğini düşündüğümüz içindir. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hayatta empati yapmayı bilmek gerekiyor. Mesela en basit bir örneğinden, baban sana sürekli ders çalış dediğinde ona kızmana gerek yok. Sen bir baba olsaydın empati yap. Sen bir baba olsaydın veya sen bir anne olsaydın çocuğuna ya oğlum sen işte kızım sen çalışma mı diyecektin? Hayır, sen de çalış diyecektin. Yani senin iyiliğini düşünüyorlar. Bu yüzden bahsetmek istedim. Fazla lafı uzatmayalım. Gelin dersimize başlayalım. Ben sizlere demiştim ki üslü sayılar tablosunu adınız gibi bilin demiştim. Çünkü buradaki sayılar gerçekten çok önemliydi. Matematikte sürekli karşınıza çıkıyordu. Hatta işin püf noktasını tüyosunda vermiştim. Mesela arkadaşlarım 2 üzeri 5'i pratikte nasıl bulabilirsin? Bildiğin yerden başla demiştim. Diyelim ki sen 2 üzeri 3'ün 8 olduğunu biliyorsun. O zaman sonraki kuvvetleri pratikte bulabilirsin. Yani 2 üzeri 3'ten sonra gelen kuvvet kim? 2 üzeri 4. Bunu bulurken pratikte ne yapıyordun? Hemen sonucu 2 ile çarpıyordun. 8'i 2 ile çarp ne olur? 16 olur. Bak bir sonraki kuvveti yani 2 üzeri 5'i bulurken hemen sonucu 2 ile çarpıyordun. 16 ile 2'yi çarp 32 olur. Demek ki 2 üzeri 5 32 sayısına eşitmiş.
Ve arkadaşlarım işin Türkçesi de belliydi. Şu şekilde de bulabiliyordun. 2 üzeri 5 demek 5 tane 2'yi bak 5 tane 2'yi yan yana çarpmak demekti. O zaman çarparsak 2 kere 2 4 yaptı. 4 ile 2'yi çarp 8 yaptı. 8 ile 2'yi çarp 16 yaptı. 16 ile 2'yi çarp 32 yaptı. Yine 2 üzeri 5'i 32 buldun mu? Evet buldun. Ama bunlarla hiç uğraşmana gerek yoktu. Pratikte bilecektik. 2 üzeri 5 demek 32 demek. 3 üzeri 4 81 demek. 4 üzeri 3 64 demek. 5 üzeri 3 125 demek. 9 üzeri 2 81 demek. 12'nin karesi 144 demek. Bak gerçekten sürekli karşınıza çıkıyor. Bunları bilin. 15 üzeri 2 demek 225 demek. 25'in karesi 625 demek. Peki bizlere neyi soruyor? Yukarıdakilerden kaç tanesi çift sayıdır diyor. Çift sayı demek birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 olan sayı demekti. Bak şimdi 32'nin birler basamağında 2 var. O yüzden çift sayıdır. Yani bunu alacağız. Başka çift sayımız var mı? Evet var. 64'ün birler basamağında 4 olduğu için çift sayıdır. Başka kim var arkadaşlarım? 144 var. Birler basamağında 4 olduğu için çift sayı dersin. Başka çift sayı var mı? Hayır yok. Demek ki 1, 2, 3 tanesi çift sayıymış. Bu şekilde yaparsın. O zaman gelin arkadaşlarım buradaki soruya bakalım. Sıfırın bütün kuvvetleri 0 yapıyordu. Aradaki artıyı yazdık. 1'in bütün kuvvetleri 1 yapıyordu. Aradaki eksiği aynen yazdık. Sen sayının sıfırıncı kuvvetini alırsan 1 yapıyordu. Aradaki artıyı yazdık. 2 üzeri 4 demek 16 demekti. Onu da yazdık. O zaman arkadaşlarım sıfırın toplamada zaten bir etkisi yok. 1'den 1'i çıkartırsak 0 olur. 0 ile 16'yı toplarsak 16 yapar. Yani cevabımız D seçeneği olacak. O zaman gelin buradaki soruyu da çözelim. Bakın buradaki iki tane örnek aynıymış gibi duruyor. Aslında aynı değil. Peki farkı ne? Arkadaşlarım burada çarpma işlemi var ama burada toplama işlemi var. Ben sizlere ne demiştim? Onun kuvvetlerini alırken bak onun kuvvetlerini alırken pratik yoldan alın demiştim. Peki nasıl yapıyorduk? Öncelikle buradaki 7'yi yazıyordun. Kuvvette 4 olduğu için 4 tane sıfırı yanına koyuyordun. Yani cevabımız 70.000 dersin. Ama sen gidip de bu örnekte şunu yaparsan, hocam buradaki 7'yi yazarım, daha sonra yanına 4 tane sıfırı koyarım dersen işte bu yanlış olur. Arkadaşım bu verdiğim pratik ne zaman geçerliydi? Arada çarpma işlemi olduğunda geçerliydi. Lütfen buna dikkat edin. Peki arkadaşlarım buradaki örneği sen nasıl yapacaksın? Olay çok basit ya. Öncelikle 7 sayısını yazarsın. Aradaki artıyı da yazarsın. Peki 10 üzeri 4'ü nasıl bulacaksın? Hani 10 üzeri 4'ün yanında gizli bir çarpanı vardı ya. Bak her sayının yanında ne vardı? Gizli bir çarpanı vardı. Demek ki sen 1'in yanına kuvvette 4 olduğu için 4 tane 0 koyacakmışsın. Bunu anlarsın.
Tekrar söylüyorum, 7'yi aynen yazdık. Buradaki 10 üzeri 4 de 10.000 demekmiş. Onu da yazdık. Topla dediği için toplayacağız. Bunları toplarsan ne olur? İyi bir şekilde görün diye şuraya aynen yazacağım. 10.000'i aynen yazdık. Şimdi 7 ile bunları toplayacakmışız. 0 ile 7'yi topla, 7 geldi. 0'ı indirdik, 0'ı indirdik, 0'ı indirdik, 1'i de indirdik. Yani cevabımız 10.007 oluyormuş. Bu şekilde yaparsın. Görmüş olduğunuz gibi tüm ince detaylardan da bahsediyorum. Hataya düşmeyin istiyorum. Bunu söyledikten sonra buradaki soruya bakalım. Her zaman dediğim bir şey var. İşin taktiğini verdim. Üslü sayılarla ilgili soru çözerken öncelikle işaret belirlemesi yapıyorduk ve o şekilde soruyu çözüyorduk. O zaman arkadaşlarım sen burada negatifin çift kuvvetini almışsın. Negatifin çift kuvveti pozitif yapar. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek var mıydı? Hayır, yoktu. İşareti belirledik. Şimdi ne yapacaksın? 2'nin 6. kuvvetini alacaksın. 2 üzeri 6 64 yapıyordu. Arkadaşlarım aradaki artıyı aynen yazdım. Buradaki işlemin sonucunu yapacak olursak öncelikle işaret belirliyorduk. Sen negatifin tek kuvvetini alırsan negatif olur. Buraya yazdık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlarım? 4 sayısının 3. kuvvetini alacağız. 4'ün 3. kuvveti ne yapıyordu? Pratikte bilecektiniz. 64 yapıyordu. Arkadaşlarım 4 üzeri 3'ün 64 yaptığını şu şekilde de bulabilirsin. Sana diyor ki 3 tane 4'ü 3 tane 4'ü yan yana çarp diyor. 4 ile 4'ü çarp 16 yaptı. 16 ile 4'ü çarp 64 yaptı mı? Evet yaptı. Ama üslü sayılar tablosunu pratikte adınız gibi bilecektiniz. O zaman buradaki işlemleri yapacak olursak iki tane işareti yan yana görürsek çarpıyorduk. Artı ile eksinin çarpımından eksi geldi. Yani sana diyor ki 64'ten 64'ü çıkar diyor. Sonucu 0 bulursun. Yani cevabımız A seçeneği olacak. Bunu da söyledikten sonra buradaki soruya bakalım. Tekrar söylüyorum. Üslü sayılarla ilgili soru çözerken öncelikle işaret belirlemesi yapıyorsun. O zaman arkadaşlarım sen negatifin tek kuvvetini alırsan negatif oldu. İşareti belirledik. Şimdi 2 sayısının 3. kuvvetini alırsak 8 oldu. Bak aradaki eksiyi aynen buraya yazdık mı? Evet yazdık. Şimdi burayı bulalım. Öncelikle işaret belirliyorduk. Negatifin tek kuvvetini alırsak negatif olur. Buraya yazdık. İşareti belirledik. Şimdi ne yapacağız? 3'ün 3. kuvvetini alacağız. 27 oldu. Aradaki artıyı aynen buraya yazdık. Öncelikle işaret belirliyoruz. Sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif olur. Peki matematikte pozitifleri yazmaya gerek var mıydı? Hayır, yoktu. İşareti belirledik. Şimdi 11'in ikinci kuvvetini alacaksın. 11'in karesi 121 yapıyordu.
O zaman buradaki sonucu yapacak olursak iki tane işareti yan yana görürsek çarpıyorduk. Eksi ile eksinin çarpımından artı geldi mi? Evet geldi. Yani sana diyor ki eksi 8 ile bak burada toplama işlemi var. 27'yi topla diyor. Sen 27'den 8'i çıkartır gibi düşün. Yani 27'den 8'i çıkartınca 19 olur. Bak şuradaki paketin sonucunu 19 buldun. Şimdi 19 ile 121'i topla diyor. 19 ile 121'in toplamından 140 gelir. Yani cevabımız A seçeneği olur. Adım adım çözdüğünüz zaman her şey çok kolay. O zaman gelin buradaki soruya da bakalım. Sen 9'un ikinci kuvvetini alırsan 81 olur. Aradaki eksiği aynen yazdık mı? Evet yazdık. Öncelikle işaret belirliyorduk. Negatifin çift kuvvetini alırsak pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek var mı? Hayır yok. İşareti belirledik. Şimdi 3'ün 4. kuvvetini alacaksın. Sen 3 üzeri 4'ün 81 olduğunu pratikte bilmen lazım. Aradaki bölme işlemini aynen buraya koydum. Öncelikle işaret belirliyoruz. Negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek var mıydı? Hayır yoktu. İşareti belirledik. Şimdi 3'ün ikinci kuvvetini alırsan 9 olur. Arkadaşlarım burası gerçekten önemli. Sen gidip de şunu yaparsan, hocam 81'den 81'i çıkartırım 0 olur deyip işleme devam edersen yanlış yapmış olursun. İşlem önceliği dediğimiz bir şey vardı. Peçeteden aklımıza gelecekti. Öncelikle arkadaşlar çıkarma işlemi mi yapılır yoksa bölme işlemi mi yapılır? Tabii ki de bölmenin önceliği vardı. Bakın işlem önceliği matematik adına gerçekten önemlidir. Lütfen ama lütfen bunlara dikkat edin. O zaman öncelikle bölmeyi yapacak olursak 81'i 9'a bölersen ne olur? Tabii ki de 9 olur. Yani sen 81'den 9'u çıkartacaksın. 81'den 9'u çıkar, cevabı 72 bulursun. Yani D seçeneğini işaretlersin. O zaman gelin buna benzer yine soru çözelim. Tekrar şunu hatırlatmak istiyorum. Üslü sayılarla ilgili soru çözerken öncelikle işaret belirlemesi yapıyorduk. Her defasında hatırlatıyorum ki unutmayın diye. O zaman arkadaşlarım sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. İşareti belirledik. Şimdi 2'nin ikinci kuvvetini alırsak 4 oldu. 7'nin ikinci kuvvetini alırsak 49 oldu. Aradaki artıyı aynen yazdık. Öncelikle buradaki üslü ifadeye bakalım. İşaret belirliyorduk. Negatifin çift kuvvetini alırsam pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. İşareti belirledik. Şimdi 1'in bütün kuvvetlerini alırsam 1 oluyordu. Aradaki çarpma işlemini aynen buraya koydum. Arkadaşlarım öncelikle işaret belirliyoruz. Negatifin tek kuvvetini alırsan negatif olur. İşareti belirledik. 1'in bütün kuvvetlerini alırsan 1 olur.
Bak şimdi sen gidip de şunu yaparsan, hocam ben öncelikle 4 bölü 49 ile bir sayısını toplarım dersen yanlış yapmış olursun. İşlem önceliği deyince aklımıza peçete gelecekti. Yani arkadaşlarım buradaki çarpma işlemi mi önce yapılır yoksa toplama işlemi mi önce yapılır? Tabii ki de çarpmanın önceliği vardı. O zaman arkadaşlarım adım adım gidelim. Sen artı 1 sayısıyla buradaki eksi 1'i çarparsan ne olur? Öncelikle işaretleri çarpıyorduk. Artı ile eksinin çarpımından eksi geldi. 1 ile 1'in çarpımından 1 geldi. Yani burada 4 bölü 49 varmış. Buradaki paketin tamamının sonucunu eksi 1 bulduk mu? Evet bulduk. Sizlere demiştim ki sayıyla kesirli ifadeyi toplarken veya çıkartırken her zaman pratik yolu kullanın dedim. Yani şöyle yapıyorduk. Öncelikle 49 ile 1'i çarpıyordun. 49 oluyordu. Şimdi 4'ten 49'u çıkartacakmışız. 4'ten 49'u çıkar. Eksi 45 oldu. Zaten payda da 49 varmış. Yani cevabımızı C seçeneği olarak işaretlersin. Adım adım gittiğinde tüm soruları çözersin ya. Korkmana gerek yok. Bunu da söyledikten sonra şimdi arkadaşlar öğrencilerin üslü sayılarda en çok karıştırdığı yere geldik. Ben size işin püf noktasını, taktiğini vereceğim. Sen karıştırmayacaksın. Şifreli matematik ailesi olarak gerçekten farkın var. Burada çok güzel özel şeyler öğreniyorsun. Arkadaşlarım buradaki 3 tane örnek aynıymış gibi duruyor. Aslında aynı değil. Peki nasıl yapacaksın? Bizler öncelikle işaret belirliyorduk. Sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif oluyordu. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. İşareti belirledik. Şimdi sen 4'ün ikinci kuvvetini alacakmışsın. Yani 16 olarak bulursun. Ama arkadaşlarım buradaki örneğe dikkat edin. Öncelikle bak ne yapıyorum? Buradaki eksiği aynen yazıyorum. Adım adım gidersen yanlış yapmazsın ya. Korkmana gerek yok. Tekrar söylüyorum. Öncelikle buradaki eksiği aynen yazdım mı? Evet yazdım. Şimdi ne yapıyorum? 4'ün ikinci kuvvetini buluyorum. 4'ün ikinci kuvveti zaten 16 yapıyordu. Demek ki bunun sonucunu eksi 16 bulduk. Mesela arkadaşlarım burayı yaparken adım adım yapacaksın ya. Öncelikle eksiği aynen yazdık. Şimdi 4'ün ikinci kuvvetini alacaksın. 4 üzeri 2'den 16 bulursun. Görmüş olduğun gibi adım adım gittiğimizde her şey çok kolay oldu. Mesela buradaki örneğe bakacak olursak sanki 3 tanesi aynıymış gibi duruyor ama aynı değil. Öncelikle işaret belirliyorduk. Sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. İşareti belirledik. Şimdi ne yapacaksın? 3'ün 4. kuvvetini alacaksın. 3 üzeri 4'ten 81 geldi mi? Evet geldi. Arkadaşlarım burayı yaparken öncelikle bak buradaki eksiği aynen yazdım. Şimdi sana diyor ki 3'ün 4. kuvvetini al diyor. 3 üzeri 4'ten 81 buldun mu? Evet buldun. Yani bu ifadenin sonucu eksi 81'e eşitmiş. Aynı şekilde arkadaşlarım buradaki eksiği aynen yazdık. Şimdi sana ne diyor? 3'ün 4. kuvvetini al diyor. 3 üzeri 4'ten 81 bulursun.
İşte adım adım gideceksin. Yine arkadaşlarım öğrencilerin çok hata yaptığı bir yer vardır ama ben sana işin püf noktasını verdim. Bak işlemlerin karışmaması için parantezle kaplama yapacaksın. Peki ne demek istiyorum? Tek tek sizlere bahsedeceğim. Arkadaşlarım bize diyor ki a yerine eksi 3 koy diyor. O zaman a kare kime eşittir diyor. Öğrenci aynen şunu yapıyor. Hocam diyor a dediğimiz şey eksi 3'müş diyor. Aynısını yazdım diyor. Şimdi bunun ikinci kuvvetini alacakmışım diyor. İşte bu şekilde bulurum diyor. Sen şu an yanlış yaptın. Peki neden yanlış yaptın biliyor musun? Sen şu an sadece 3'ün ikinci kuvvetini aldın. Bak sadece 3'ün ikinci kuvvetini aldın. Ama sana ne diyordu? Eksi 3'ün tamamının ikinci kuvvetini al diyordu. Sen hiç bunlarla uğraşmana gerek yok. Pratikte şunu yapacaksın. A yerine kaç koyacaksın? Eksi 3 koyacaksın. Eksi 3'ün tamamını belirtmek için, işlemlerin karışmaması için bunu parantezle kaplayacaksın. Şimdi ikinci kuvvetini alacakmışız. İşte bu şekilde buluyorsun. Bak doğru yaptığını şuradan anlayabilirsin. Gerçekten sen eksi 3'ün tamamının ikinci kuvvetini aldın mı? Evet aldın. Öncelikle ne yapıyorduk? İşaret belirliyorduk. Sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. Şimdi 3'ün ikinci kuvvetini alırsan 9 olur mu? Evet olur. Mesela buradaki örneği yapacak olursak nasıl yapıyoruz? Bak adım adım gideceksin ya. Öncelikle buradaki eksiği aynen yazdık mı? Evet yazdık. Şimdi bana ne diyor? B sayısını yaz diyor. B dediğimiz şey eksi 2'ymiş. Arkadaşım eksi 2'nin tamamını belirtmek için, işlemlerin karışmaması için bunu parantezle kaplıyorsun. Daha sonra dördüncü kuvvetini alacakmışsın. Bak gerçekten doğru yaptın. Sen eksi 2'nin tamamının dördüncü kuvvetini aldın mı? Evet aldın. Önündeki eksiği de koydun mu? Evet koydun. O zaman arkadaşlarım adım adım gidelim. Öncelikle buradaki eksiği koyduk. Bizler ne yapıyorduk? İşaret belirliyorduk. Sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. İşareti belirledin. Şimdi 2'nin dördüncü kuvvetini alırsan 16 bulursun. İşte bu şekilde yapacaksın ya. Korkmana gerek yok. Mesela arkadaşlarım yine öğrencilerin en çok hata yaptığı yerlerden bahsetmek istiyorum. Ama sen daha hata yapmayacaksın çünkü işin taktiğini öğrendin. Bize diyor ki eksi 5'in karesi kaçtır diyor. Öğrenci aynen şu hatayı yapıyor. Hocam eksi 5'i aynen yazarım diyor. Karesini almak, ikinci kuvvetini almak diyor. İşte bu şekilde yaparsan yanlış yaparsın. Peki neden yanlış yaptın? Çünkü sen şu an sadece 5'in karesini aldın. Ama sana ne diyordu? Eksi 5'in tamamının karesini al diyordu. O yüzden doğrusu şu arkadaşlarım. Öncelikle eksi 5'i aynen yazarsın. Eksi 5'in tamamını belirtmek için, işlemlerin karışmaması için bunu parantezle kaplarsın. Daha sonra karesini al diyor. Yani ikinci kuvvetini al diyor. Bak gerçekten sen doğru yaptın. Çünkü eksi 5'in tamamının karesini aldın mı? Evet aldın.
Öncelikle işaret belirliyorduk. Sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif oluyordu. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. Şimdi 5'in karesini alırsak 25 oldu mu? Evet oldu. Demek ki eksi 5'in karesi 25'e eşitmiş. Aynı şekilde öğrenci gidiyor şunu yapıyor. Hocam diyor öncelikle eksi 2 yazarım diyor. Daha sonra 4. kuvvetini alacakmışım diyor. İşte bu şekilde yaparsan yanlış yapmış olursun. Neden yanlış yaptın? Çünkü sen şu an sadece 2'nin 4. kuvvetini aldın. Ama sana ne diyordu? Eksi 2'nin tamamının 4. kuvvetini al diyordu. Arkadaşlarım sen şunu yapacaksın. Öncelikle eksi 2 yazacaksın. Eksi 2'nin tamamını belirtmek için, işlemlerin karışmaması için bunu parantezde kaplayacaksın. Daha sonra 4. kuvvetini alacaksın. Bak gerçekten eksi 2'nin tamamının 4. kuvvetini aldın mı? Evet aldın. Öncelikle işaret belirliyorduk. Negatifin çift kuvvetini alırsak pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. İşareti belirledik. Şimdi 2'nin 4. kuvvetini alırsak 16 bulursun. Bunu söyledikten sonra şimdi buradaki örneklere bakalım. Mesela sen burada ne yapmışsın? Eksi 7'leri yan yana çarpmışsın. Kaç tane eksi 7 var? 4 tane eksi 7 var. Öğrenci aynen şunu yapıyor. Hocam diyor tabanda eksi 7 olduğu için ben de eksi 7'yi yazarım diyor. 4 tane olduğu için kuvvete de 4'ü yazarım diyor. İşte sen şu an yanlış yaptın. Peki neden yanlış yaptın? Çünkü sen şu an 7'nin 4. kuvvetini aldın. Peki Türkçesi neydi? Sana diyor ki 4 tane 7'yi yan yana çarp diyor. Ama sen burada 4 tane 7'yi değil 4 tane eksi 7'yi yan yana çarpmışsın. İkisi farklı şeylerdir. Peki doğrusu nasıldır arkadaşlarım? Hiç korkmana gerek yok. Tabanda eksi 7 olduğu için eksi 7'yi aynen yazdın. Bak eksi 7'nin tamamını belirtmek için, işlemlerin karışmaması için bunu parantezde kaplayacaksın. 4 tane olduğu için kuvvete 4'ü yazdık. Bak gerçekten eksi 7 üzeri 4 neydi? Sana diyor ki 4 tane eksi 7'yi yan yana çarp diyor. Zaten sen 4 tane eksi 7'yi yan yana çarpmış mısın? Evet çarpmışsın. Her şeyin mantıklı olduğunu buradan anlayabilirsin. Mesela arkadaşlarım burada sen eksi 3'leri yan yana çarpmışsın. Kaç tane var? 6 tane var. Aynen şunu yapacaksın. Tabanda eksi 3 olduğu için sen de eksi 3'ü aynen yazacaksın. Eksi 3'ün tamamını belirtmek için, işlemlerin karışmaması için bunu parantezde kaplayacaksın. 6 tane olduğu için kuvvete 6'yı yazdın mı? Evet yazdın. Zaten arkadaşlarım eksi 3 üzeri 6 ne demekti? İşin Türkçesi neydi? Sana diyor ki 6 tane eksi 3'ü yan yana çarp diyor. Zaten 6 tane eksi 3'ü yan yana çarpmış mı? Evet çarpmış. Doğru yaptığını buradan da anlayabilirsin. Bak şimdi olayın daha iyi pekişmesi için gelin bunlarla ilgili sorular çözelim. Üslü sayılarla ilgili sorular çözerken öncelikle ne yapıyordun? İşaret belliyordun. Artık işin taktiğini öğrendin.
Bizler negatifin çift kuvvetini alırsak pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. İşareti belirledik. Şimdi 2'nin 4. kuvvetini alırsan 16 olur. Bak aradaki eksiyi aynen buraya koydum. Arkadaşlarım lütfen buraya dikkat edin. Burada ne var? Eksi var. Ben de eksiyi aynen buraya yazdım. Şimdi 2'nin 4. kuvvetini alacağım. 2 üzeri 4'ten 16 bulursun. Daha sonra kesir çizgisini aynen buraya çektik mi? Evet çektik. Şimdi buradaki eksiyi aynen yazdım. Sen 2'nin 4. kuvvetini alırsan 16 bulursun. Bak aradaki çarpmayı aynen buraya koydum. Lütfen buraya dikkat edin. Eksiyi aynen yazıyorum. Sen 1'in bütün kuvvetlerini alırsan, bak 1'in bütün kuvvetlerini alırsan 1 olur mu? Evet olur. O zaman arkadaşlarım iki tane işareti yan yana görürsek çarpıyorduk. Eksi ile eksinin çarpımından artı geldi mi? Evet geldi. Yani 16 ile 16'yı toplarsan 32 oldu. Zaten payda da eksi 16 varmış. Çarpı eksi 1 diyorum. Bak çarpı eksi 1 diyorum. Arkadaşlarım sen 32 sayısını eksi 16'ya bölersen ne olur? Zaten işaret olarak sadece eksi var. 32'yi 16'ya bölersen 2 gelir. Bir de burada çarpı eksi 1 var mı? Evet var. O zaman arkadaşlarım işaretleri çarpacak olursak eksi ile eksinin çarpımından artı gelir. Matematikte artıyı yazmaya gerek yoktu. Şimdi 2 ile 1'i çarparsan 2 olur. Yani cevabımız D seçeneğidir. Adım adım gittiğin zaman artık hataya düşmüyorsun. O zaman gelin yine bununla ilgili soru çözelim. Eksi 3'ün diyor, bak eksi 3'ü aynen yazdık. Daha sonra karesini al diyor. Karesini almak demek ikinci kuvvetini almak demek. İşte sen bu şekilde yaparsan yanlış yapmış olursun. Çünkü sen şu an sadece 3'ün karesini aldın. Ama sana ne diyordu? Eksi 3'ün tamamının karesini al diyordu. Arkadaşım aynen şunu yapacaksın. Öncelikle eksi 3'ün tamamını belirtmek için, işlemlerin karışmaması için bunu parantezde kaplayacaksın. Şimdi karesini almak demek ikinci kuvvetini almak demektir. Bak gerçekten eksi 3'ün tamamının karesini aldın mı? Evet aldın. Şimdi bana ne diyor? Eksi 2'nin diyor. Arkadaşlarım eksi 2'nin tamamını belirtmek için, işlemlerin karışmaması için bunu parantezle kapladık. Daha sonra küpünü al diyor. Küpünü almak demek üçüncü kuvvetini almak demekti. İşte bunları ne yapacakmışız? Toplayacakmışız. Toplama demek artı işareti koy demek. Öncelikle işaret belirliyorduk. Sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif olur. Matematikte pozitifi yazmaya gerek yoktu. Şimdi 3'ün ikinci kuvvetini alırsan 9 oldu. Aradaki artı işaretini aynen buraya koyduk. Aynı şekilde öncelikle işaret belirliyoruz. Sen negatifin tek kuvvetini alırsan negatif olur. Şimdi 2'nin 3. kuvvetini alırsan 8 olur.
Arkadaşlarım iki tane işareti yan yana görürsen çarpıyordun. Artı ile eksinin çarpımından eksi geldi mi? Evet geldi. Yani bize diyor ki 9'dan 8'i çıkar diyor. Cevabı 1 bulursun. D seçeneğini işaretlersin. Bunu da çözdükten sonra hemen gelin bu soruyu yapalım. Bizlere demiş ki x yerine eksi 3 koy, y yerine eksi 5 koy. O zaman bu ifade kime eşittir demiş. Arkadaşım bak, x yerine eksi 3 koyarken eksi 3'ün tamamını belirtmek için işlemlerin karışmaması için bunu ne yapıyoruz? Parantezle kaplıyoruz. Şimdi bize ikinci kuvvetini al diyor. Bak gerçekten sen x'in yani eksi 3'ün tamamının ikinci kuvvetini aldın mı? Evet aldın. Aradaki eksiyi aynen buraya koyduk. Şimdi bana ne diyor? Y'nin tamamının diyor. Bak y sayısı kimdi? Eksi 5'ti. Eksi 5'in tamamını belirtmek için işlemlerin karışmaması için bunu parantezle kapladın. Bunu ne yapacağız? Üçüncü kuvvetini alacağız. Olay bu ya. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle işaret belirliyoruz. Sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif olur. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. 3'ün ikinci kuvvetini alırsan 9 olur. Aradaki eksiyi aynen koyduk mu? Evet koyduk. Öncelikle işaret belirliyoruz. Negatifin tek kuvvetini alırsan negatif olur. 5'in küpünü alırsan 125 olur. İki tane işareti yan yana görürsek hemen çarpıyorduk. Eksi ile eksinin çarpımından artı geldi mi? Evet geldi. O zaman 9 ile 125'i toplarsan 134'ü bulursun. Hemen A seçeneğini işaretlersin. O zaman gelin arkadaşlarım buradaki soruya da bakalım. Öğrenci aynen şunu yapıyor. Hocam diyor ben burada eksi 5'leri yan yana çarpmışım diyor. Tabanda eksi 5 olduğu için eksi 5'i aynen yazarım diyor. 18 tane olduğu için kuvveti 18'i yazarım diyor. İşte böyle yaparsan yanlış yapmış olursun. Çünkü arkadaşlarım sen burada 5'in 18. kuvvetini almışsın. Bunun Türkçesi neydi? Sana diyor ki 18 tane 5'i yan yana çarp diyor. Ama sen burada 18 tane 5'i değil, 18 tane eksi 5'i yan yana çarpmışsın. İkisi tamamen farklı şeylerdir. Peki doğrusu nasıldı? Adım adım gidiyoruz. Tabanda eksi 5 olduğu için ben de eksi 5'i aynen yazdım. Arkadaşlarım eksi 5'in tamamını belirtmek için işlemlerin karışmaması için bunu parantezle kaplayacaksın. 18 tane olduğu için kuvvete 18'i yazman gerekiyor. Bak doğru yaptığını şuradan anlayabilirsin. Bize diyor ki 18 tane eksi 5'i yan yana çarp diyor. Zaten 18 tane eksi 5'i yan yana çarpmış mı? Evet çarpmış. Demek ki doğru yapmışsın. Peki bu şıklarda var mı arkadaşlarım? Hayır yok. Neden yok? Çünkü devam ettirmen gerekiyor. Öncelikle işaret belirliyordun. Sen negatifin çift kuvvetini alırsan pozitif oluyordu. Matematikte pozitifleri yazmaya gerek yoktu. İşareti belirledik. Şimdi ne yapacağız? 5'in 18. kuvvetini alacağız. Yani cevabımız 5 üzeri 18'miş. Bu şekilde yaparsın. Bunu da söyledikten sonra sizlere ödev bir soru bırakıyorum. Lütfen soruyu çözüp cevabını yorum kısmına yazın.
Birbirinden güzel kitaplarıma, video dokümanlarına ulaşmak için web siteme girebilirsiniz. Gerçekten arkadaşlarım çok ucuza, çok uygun fiyata sizlere veriyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.